Hadi sana soruyorum. ERGENLİKTE yaptığın en saçma şey neydi?
ERGENLİKTE yap.
Bilmem. Yani çok fazla saçma şey yaptım.
Benim de. Çok fazla.
ERGENLİKTE yaptığınız en saçma şey neydi?
Seviyorum o yüzden. Ya, ben ergenlikte daha şeydim. Daha düzgün biriydim.
<laughs> Şu an bozuldun mu?
Hı hı. Ya daha böyle oturaklı, daha ağır biriydim ergenlikte. Mesela ciddiydim.
Ha. Ha.
ERGENLİKTE yaptığın en saçma şey.
Abi adam alfa AQ
Bir çocuğa gözlerimin fotoğrafını atmak oldu.
Yani çocukluğumu büyüdükçe yaşamaya başladım zaten.
En saçma şey buydu yani. <laughs> Daha saçma. Sonra herkese etiket oldu biliyorsun.
<laughs> Herkese etiket oldu. Sen ne yaptın?
Ben sevdim. Teşekkür ederim. Aynen.
ERGENLİKTE yaptığın en ilginç şey neydi saçma?
Alsancak'ta içip Çeşme Devlet Hastanesi'nde uyanmıştım. Nasıl olduğunu hala hatırlamıyorum. Eğer hatırlayan varsa benimle iletişime geçerse sevinirim.
Ne içmiştin o gün?
Hatırlamıyorum.
Yani olay örgüsüne
Vallahi hatırlamıyorum. Bir tek içtiğimi hatırlıyorum. Sonra devlet hastanesinde, Çeşme Devlet Hastanesi. Ya şimdi Alsancak'ta içiyorsun, Çeşme Devlet Hastanesi'nde nasıl uyanıyorsun değil mi abi? Böyle bir soru var. Evet. Allah belanı versin derler adama.
Ergenken yaptığım en bu yayınlanacak değil mi? Osuruyorum diye altıma etmiştim. <laughs> Osururken yanlışlıkla altıma kaçırmıştım.
<laughs> Bu ne biçim haber ya?
O çok kötü bir şeydi. İshalmişim, fark etmedim. Aslında çok basit bir ergenliğim oldu. Hiç öyle değişik şeyler
<laughs> Ya chat şu an kopuyor.
yapmadım. Sadece odama kapandım.
ERGENLİKTE yaptığım en saçma şey. Güzel bir soru oldu, zor bir soru oldu. Arabesk müzikler dinledim, o herhalde, başka bir şey yoktur. Çok yok çok derbeder oldum, hiç gerek yoktu o zamanlara.
Vallahi yoldan geçen karılara laf atmak, sarkıntılık etmek. Yok ya abi, Instagram'ını isterdim direkt.
Karılar ne ya? Abi karılar ne ya?
<laughs> O hala var abi, yapacak bir şey yok.
Kral be.
Instagram'ını isterdim.
<laughs> Ya ne kralı, dayağımı yersin.
Ondan sonra giderdim yanlarına otururdum. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Alır tur atma. Ya abi düşürdüğümüz çok var ya. Sevgilimiz yok ama arkamızdan konuşan çok karımız var.
Kral
Evden kaçmak.
Tövbe
be.
Ailemle sürekli kavga etmek.
estağfurullah ya.
Oho 15, 20, 30 kere kaçtım.
Bir tane kıza tekme vurmuştum. Merdivenlerden yuvarlanmıştı. O yani.
Okulda kızın götüne parmak atmıştım. <laughs> Okul çantasını kırmıştım. Ay sesime bak ya, çok rezilim. <laughs> Bazı da olaylardan dolayı.
Abi yani ben liseyiz abi, biz pek yaşayamadık. Yeni yeni öğreniyoruz.
Daha en başındayız abi.
Ben bir kez bunun götüne vurmuştum. Hayatımın en iğrenç deneyimiydi ve hala ergenim tabii, daha yapacağım şeyler var ama yani kötü bir deneyim.
<laughs> Oha ya, bu kadar bilinçli bir ergen mi olur ya?
ERGENLİKTE yaptığınız en saçma şey neydi?
Fazlasını yapacağım demiş çocuk.
Babamın polis kıyafetlerini giyip dışarı çıkmak. <laughs> Ya şey bu arada arkasında şey yok.
Oha, çok eğlenceliymiş bu arada.
Babam çıkarttı onları. Ben de polis montlarına düşüyorum o sıralar. O giydim bayağı çıktım böyle ama o çizgilerden falan anlaşılıyor. Böyle aşırı cool hissediyordum falan ve yaşım 13 bu arada.
Hem askeri üniforma hem polis üniforması Yunusların bir kadına ve bir erkeğe en çok yakışan üniforma olduğunu düşünüyorum.
Ben de kesinlikle aşırı karizmatik. Aşırı karizmatik.
E bu gene bir şey değil yani.
Sorunca aklıma gelmedi şimdi böyle.
Aklıma gelmedi. Ben çok düzgün bir ergendim. Evet.
ERGENLİKTE yaptığın en saçma şey neydi?
Bir kıza aşık olmak.
ERGENLİKTE yaptığım en saçma şey neydi?
Abi.
Yazık.
Ne güzel bir soru bu soru. Ergenlikte en saçma yaptığım şey neydi? Motoru tepe üstü götürdüydüm bir ara.
Nereye?
Yok, Manisalıyım.
O kadar çok saçma şey yaptım ki hatırlamıyorum.
Abi <laughs> 8. sınıftaydık ortaokulda. İşte hoca da öğleden sonra bir 5 dakikalık işi vardı. Dedi ilk ders yoklama yok. Biz de okuldan çıkıp hocanın arabasında <laughs> bayağı bir kurcalamıştık. Yani oturduk müzik falan dinlemiştik. Hocam kusura bakmayın da <laughs> radyonuz çok iyiydi.
Abi ben gaza geldim. Saçlarımı bayağı bir uzattım. Hemen boynuma kadar geliyordu. Sonra bir psikolojim bozuldu. Komple kafayı kazıttım sinirden.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
İyi, insanlar gene böyle çok abartı şeyler yapmamışlar.